Şekiller üzerinde işlem yapacağız. Anaconda Navigator içerisinde sanal makinemizi seçmiş olduğumuzdan emin olalım. Spyder üzerinde Launch butonuna basıyoruz. Şekil işlemlerini dosyadan açtığımız resimler üzerinde yapabiliriz. Web kamerasından aldığımız görüntüler üzerinde, video dosyalar üzerinde de yapabiliriz. Veyahut da kendimiz yeni bir alan oluşturmak isteyelim. Bu alanı oluşturmak için matematik kütüphanesine ihtiyacımız var. OpenCV için import C V iki diyerek OpenCV kütüphanemizi yüklüyoruz. NumPy kütüphanesi diziler ve matrisler üzerinde ileri seviye matematiksel işlemler yapmamızı sağlayan bir kütüphanedir. Bu kütüphaneyi yüklüyoruz. Import NumPy as N P diyerek N P ismiyle kısaltalım. NumPy kütüphanesine erişirken kısaltma olarak N P kullanıyoruz. Yeni bir alan oluşturmak için dosyadan yükleme yapmayacağım. Bunun yerine içerisi boş olan bir matris oluşturacağız. Bu matris daha önce bahsettiğimiz gibi resimler üzerindeki kırmızı, yeşil ve mavi tabloları içerecek şekilde buradaki örnek için konuşalım. dört piksel yatayda, beş piksel dikeyde, dört sütun beş satırdan oluşan bir resim alanı görüyoruz. Her rengin, her pikselin kırmızı, yeşil ve mavi olacak şekilde üç tane tablodan oluşan bir matris oluşturmuş oluyoruz. Buradaki her bir matristen üçer tane olduğunu düşünelim. Tüm renkleri tek bir değişken altında saklayabilmek için her rengi ayrı bir matris olarak hafızada tutuyoruz. Kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere üç tane matrisi tek bir dizi altında birleştiriyoruz. Bu işlemi yaparken yeni bir değişken oluşturacağız. Bunun için herhangi bir tanımlamaya gerek yok. Doğrudan değişken ismini yazıp NumPy'da birler veyahut da sıfırlardan oluşan tablo oluşturabiliriz. Zeros komutuyla bir tablo oluşturuyoruz. Zeros komutuyla bunun içerisine oluşturacağımız kütüphane ile ilgili kütüphanenin şeklini ifade eden yapı bilgisini vereceğiz. Buraya parantez içerisine üç tane alan yazıyorum. beş yüz on iki piksellik üç renk alanından oluşan bir tablo oluştur. Virgül diyoruz. Bu tablodaki değişkenlerin tipini yazıyoruz. İşaretsiz sekiz bitlik integer bir sayı tanımlıyoruz. Böylece beş yüz on iki pikseli beş yüz on iki piksellik üç tane matristen oluşan bir matris oluşturduk. İçerisindeki değerler sıfırlardan oluşuyor. İçerisindeki değişkenlerimizin tipleri de işaretsiz sekiz bitlik sayılar. Yani sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alacaklar. İlk değerleri de sıfır olacak. Print deyip image değişkenimizin değerlerini konsol alanına yazalım. Çalıştırıyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz tablo uzun bir tablo olduğu için tamamını göstermiyor verilerin.
Şu birinci matris alanı, kırmızı alan için kullandığımız alan. Bu ikinci matris alanı, bu da üçüncü matris alanı. Bu üç matris alanını birbirine üç tane eleman olacak şekilde bağlanmış ve hepsi img değişken içerisinde saklanmıştır. Biz bunu resim dosyası olacak şekilde ekranda göstermek istersek C V iki nokta imshow matris diyelim. Neyi gösterecek? Img değişkenimizin içerisindeki resmi gösterecek. C V iki nokta wait key bir tuşa basılana kadar bekle demek. Eğer ben burada süre yazmış olsaydım o süre kadar bir tuşun gelmesini bekleyecektim. C V iki nokta destroy all windows deyip bir tuşa basıldıktan sonra açmış olduğumuz pencerelerini kapatalım. Programı başlatıyorum. Tablom açıldı. Burada içi boş siyahlardan oluşan bir tablo görüyoruz. Tuşa bastım, kapandı. Matrisler üzerindeki işlemleri yaparak matrislerde doğrudan atama yapabiliyoruz. Bunu yaparken de dizilerin e, aralıklarını göstererek bunu yapabiliyoruz. Matrisler üzerinde işlem yaparak biz bunun içerisindeki verileri değiştirelim. Oluşturduğumuz siyah tablonun rengini değiştirmek için kırmızı, yeşil ve mavi için birer değer atayacak olursak bu atamış olduğumuz değerler sıfırdan farklı bir değer olacağı için tablonun tamamını tek bir renge boyamış olacağız. Img deyip dizimizi açıyoruz. İki nokta üst üste koyduğum zaman tüm tabloya bir değer atayacak. Tüm tablodaki bütün hücreleri değer ataması yapacak. Bu atamayı yaparken de üç tabloya da iki yüz elli beş sıfır sıfır bilgisini atamak istersem ben eğer, birinci tablodaki bütün hücreleri iki yüz elli beş ile dolduracak. İkinci tablodaki bütün hücreleri sıfırla dolduracak. Üçüncü tablodaki bütün hücreleri sıfırla dolduracak. Bunu görüntülediğim zaman mavi renk elde ettim. Yani birinci alanım mavi rengi ifade ediyor. Burayı sıfır, burayı iki yüz elli beş olarak verirsem yeşil, green, ikinci tablom green'i ifade ediyor. Burayı sıfır, burayı iki yüz elli beş verirsem kırmızı renkte tablomuzun oluştuğunu görüyoruz. Değerleri daha düşük rakamlar olacak şekilde ayarlarsam buraya yüz elli, maviye de yüz verelim. sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alabiliyor bu rakamlar. Gördüğünüz gibi farklı bir renk.
Burayı yüz elli, burayı sıfır olarak ayarlayalım. Yeşilimsi bir renk bizim karşımıza çıkıyor. Ben tablodaki üç tablonun değerlerini atama işlemi yaparak değiştirebiliyorum. İsterseniz belli aralıktaki bir bölgeye bu değerleri atayabilirsiniz. Normal atama işlemleriyle belli alanların rengini değiştirebiliriz. Sabit değer verebileceğimiz gibi artan değerler, artan azalan değerler vererek gradyen görünümlü dokular oluşturabiliriz. I M G değişkenimizin X ve Y konumlarına girerek bu alanlar içerisinde kalan değişkenlerin değerini değiştirebiliriz. Örneğin dikeyde iki yüzüncü pikselden üç yüzüncü piksele kadar virgül, yatayda yüzüncü pikselden üç yüzüncü piksele kadar olan değişkenlerinin değerini, bizim burada üç tane tablomuz olduğu için üç tane değer giriyoruz. iki yüz elli beş sıfır sıfır olarak ayarlayalım. Çalıştırdığımızda oluşturduğumuz matrisin tüm alanının renklerini öncelikle burada görünen değerlerle tamamlıyor. Ardından da dikeyde iki yüzüncü pikselden üç yüzüncü piksele kadar, yatayda yüzüncü pikselden üç yüzüncü piksele kadar. Yani iki yüze yüz koordinatından üç yüze üç yüz koordinatına kadar olan alanı iki yüz elli beş sıfır sıfır değerleriyle hafızasını dolduruyoruz. iki yüz elli beş sıfır sıfır olacak şekilde o alan içerisindeki bütün değerleri atıyor. Tanımlamayı yaparken üç alan kullanmıştık. Birinci alan sütun alanı, ikinci alan satır alanı, üçüncü alanda bu tablolardan kaç tane olduğunu ifade ediyor. Biz burada üç yerine dört yazabiliriz. O zaman dördüncü bir tablo daha olur. Bu bizim resmimizdeki şeffaf bölgeleri ifade etmek için kullanacağımız bir alan olabilirdi. Buradaki kısma beş yazmış olsaydık bu değişkenimizde beş tane tablo olacaktı. Photoshop gibi programlarda kullanılan maskeleme işlemleri için bir alan daha oluşturmuş olabilirdik. Bu bizim kullanım alanımıza göre değişir ama bir resmi hafızada tutmak için üç alan yetiyor. Ancak istersek daha farklı görevler vermek için yeni alanlar oluşturabiliriz. Bu işlemi iptal ediyorum. OpenCV kütüphanesinin komutlarını kullanarak şekiller çizmeye çalışalım. C V iki nokta line yazdıktan sonra açılan alan içerisine Öncelikle hangi matrisler üzerine çizim işlemi yapacaksak o değişkenin ismini yazıyoruz. Daha sonra parantez içerisine sıfır virgül sıfır koordinatından birinci değerimize bunu yazdım. Virgül dedim. Başlangıç ve bitiş koordinatlarını yazıyoruz. üç yüz piksele üç yüz piksellik alana bir çizgi çiz. Tekrar boşluk koydum. Bu çizilecek çizginin renkleri sıfır virgül iki yüz elli beş virgül sıfır olsun. Yeşil renkli bir çizgi çizsin istiyorum. Bu da bunun kalınlığının ne olacağını. Şurada gösterilen parametre thickness eşittir none normalde. Ama isterseniz bunu artırarak değeri değiştirebilir. Ardında kalan parametreleri de isterseniz doldurabilirsiniz. sıfır sıfır koordinatından üç yüze üç yüz koordinatına yeşil bir çizgi çizdik. İkinci bir çizgi çizelim. Line, parantez açıyorum. İmg virgül, parantez açtım. yüze ellinci pikselden iki yüze üç yüz ellinci piksele kadar. Burada şöyle parantez içerisine alacaktım buraya. Virgül. Rengimiz iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş beyaz olsun. Virgül. Kalınlığımız da beş olsun. Parantez kapattım. yüz yataydaki konumu, elli dikeydeki konumu, iki yüz yataydaki konumu, üç yüz elli dikeydeki konumu. yüze ellinci pikselden iki yüze üç yüz ellinci piksele bir çizgi çizdi. Dikdörtgen çizelim. C V iki nokta rectangle parantezi açıyoruz. Burada öncelikle yine hangi değişken üzerinde işlem yapacağımızı, hangi değişkende çizim çizeceğimizi belirliyoruz. Daha sonra birinci nokta ve ikinci nokta rengi ve kalınlığı olacak şekilde yine bilgilerimizi girebiliyoruz. Parantez açtım. elliye elli koordinatından tekrar ikinci noktamızı verelim. iki yüz elliye iki yüz ellinci konuma. Bu da dikdörtgen değil kare olmuş oluyor. Renk olarak da sıfır virgül iki yüz elli beş virgül iki yüz elli beş renginde on piksel kalınlığında bir çizim yap diyelim. Birinci koordinatı elliye elli, ikinci koordinatı iki yüz elliye iki yüz elli olan bir dikdörtgen kare çizmiş olduk şimdi.
Burada kalınlık yerine içi dolgulu bir dikdörtgen çizmek istiyoruz dersek C V iki nokta filled yazıyoruz. Tekrar çalıştırdığımızda içi dolu bir kare çizmiş olduk. Kopyalıyorum. Bir tane daha dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgen olsun ama. iki yüz elliye iki yüz elliden dört yüz elliye üç yüz diyelim. Rengini de değiştirelim. Kalınlığını da sekiz piksel yapalım. Sarı renkli karemiz kırmızı renge benziyor. Dikdörtgenimiz içi boş sekiz piksel kalınlığında dikdörtgenimiz. Daire çizmek için C V iki circle komutunu kullanıyoruz. Hangi resim üzerine daire çizeceğimizi belirliyoruz. I M G değişkeni içerisine daire çizeceğiz. Parantezi açtım. Merkez koordinatını yazıyorum. dört yüze elli konumuna otuz piksel çapında bir daire çiz. Rengi iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş olsun. Beyaz renkli olsun. Kalınlığı beş piksel kalınlığında olsun. Burada diğer parametreleri de deneyebiliriz. Onların da özellikleri yardım sayfalarında anlatılmakta. Tekrar açtım. Dairemiz çizilmiş oldu. C V iki nokta filled. Tekrar açtım. İçi dolu bir daire çizmiş olduk. Yazı yazmak istersek C V iki nokta put text, büyük harf küçük harf olayına dikkat edeceğiz. Nereye yazı yazmak istiyoruz? I M G değişkeni içerisine. Tırnak açıyorum. Abıdın Pasa. Türkçe karakter kullanmayacağım. Çünkü OpenCV'nin kendine ait bir kütüphanesi var. Burada fontlar bulunuyor. Bu fontları seçebiliyoruz. İstediğimiz fonta, istediğimiz kalınlıkta bir yazı yazabiliyoruz ama bazen Türkçe karakter uyumsuzluğuyla karşılaşabiliyoruz. Bunun önüne geçmek için kütüphanelere font yüklemesi yapabiliriz. üç yüze yüz konumuna C V iki nokta font diyerek font değişkenlerimizi, font bilgilerimizi getirebiliriz. Bakın burada mevcut fontlardan birkaçını görüyoruz. Font büyük harflerle Virgül. Bir yazımızın kalınlığını gösteriyor. Virgül. Parantez açıyorum. sıfır virgül sıfır virgül sıfır diyelim. Siyah renkli bir yazı yazalım. Bu yazımızın çizgisinin kalınlığı, bu da fontumuzun büyüklüğünü gösteriyor. Çalıştıralım. Abidin Paşa yazıyor. Burayı üç olarak değiştiriyorum. Ekrandaki konumunda yüzde yüz yapalım. Abidin Paşa. Gördüğünüz gibi belli kalınlıkta çizgileri var. En son parametreyi en son parametreyi üç kalınlığında yapalım. Fontumuzu iki, rengimiz siyah, yüzde yüz konumuna üç kalınlığında çizgisi olan bir yazı yazalım. Bu şekilde kameradan gelen görüntüleri veyahut da resimler üzerine şekiller oluşturabiliriz. Hafızaya boş bir resim oluşturmuştuk. Bu resmin içerisine belli alanı istediğimiz verilerle doldurduk. OpenCV kütüphanesinde bulunan hazır çizim komutlarını kullanarak ekrana getirdik. Resimlerin içerisindeki bir alanı seçerek o alanı yeniden boyutlandırıp uzatıp sündürerek o kısımları kendi ihtiyacımız doğrultusunda kullanmak istiyoruz. Bunun için resimler içerisinde Uno ile ilgili bir JPEG resim dosyamız var. Bu resim dosyamıza burada görmüş olduğunuz gibi kartların resimleri bulunuyor. Bu kartı bulunduğu alanı seçip o alanı normal kart ebatında olacak şekilde yeniden biçimlendirmek istiyoruz. Öncelikle import C V iki diyerek OpenCV kütüphanemizi yüklüyoruz. Aynı zamanda yine matrisler ve diziler üzerinde işlem yapan NumPy kütüphanesini yüklüyoruz. Import NumPy as N P diyoruz. N P yazarak NumPy kütüphanesini kısaca erişebiliyoruz. Img değişkenimize C V iki nokta imread diyerek resim klasörü içerisindeki uno nokta jpeg dosyasına erişelim. Bunun için tırnağımızı açtık. Resim ters slash uno nokta jpeg diyelim. Ardından direkt C V iki im show Resim img'yi göster. C V iki nokta with key sıfır, bir tuşa basana kadar bekle. C V iki nokta destroy all windows, açtık, kapattık. Tüm pencereleri kapat, programı bitir. Çalıştırıyoruz. Resmimiz ekrana geldi. Biz buradaki Uno kartını seçip ikinci bir alan olarak oluşturmak istiyoruz. Bunun için NumPy kütüphanesini kullanacağız. NumPy kütüphanesinde iki tane nokta oluşturacağız. Bu noktalar buradaki alanların konumlarını, öncelikle seçmek istediğimiz alanın koordinatlarının olduğu bir değişken oluşturacağız. Ardından bu değişkenleri hangi ebata göre dönüştürmek istiyorsak o ebatları bize veren bir koordinatımız olacak. Bunun için öncelikle koordinatlarımızı oluşturalım. Point noktalar bir eşittir. Bu değişkenin ismini de istediğiniz gibi verebilirsiniz. NumPy nokta float otuz iki tipinde değişkenlerden, değerlerden oluşsun. Öncelikle tüm tabloyu içeren bir matris oluşturuyoruz. Bu alana X ve Y koordinatlarını yazacağız. Bunu yazarken Paint'te dosyamızı açıp altta gördüğünüz kısımda mouse'un bulunduğu yerin kaç piksel, hangi piksel olduğu yazıyor. Örneğin şu resmi alalım. iki yüz on altı iki yüz altmış iki piksel. Buraya iki yüz on altıya iki yüz altmış iki yazıyorum. Birinci koordinatım burası. İkinci koordinatım iki yüz yetmiş iki üç yüz bir virgül köşeli parantez açtım. iki yüz yetmiş ikinci üç yüz bir virgül köşeli parantezimi açtım. iki yüz on beşe üç yüz doksan iki, iki yüz on beşinci piksele üç yüz doksan iki virgül son olarak da yüz elliye yüz, üç yüz elli dört, yüz elli yediye üç yüz elli dördüncü piksel. Benim birinci almak istediğim nesnemin bulunduğu koordinatların tamamını tutan değişkenimi oluşturdum. Yeni bir değişken oluşturuyorum. Bu da bunların dönüşümlerin olacağı son hali olsun. NumPy float otuz iki tipinde ondalıklı otuz iki bitlik bir sayı dizisi oluşturuyoruz. Köşeli parantez tüm tablomun alanını ifade ediyor.
Birinci koordinatımın karşılığı, ben bu noktayı sıfır virgül sıfır noktası olsun istiyorum. Virgül. Parantez açtım. İkinci noktamda genişlik ve yükseklik olacak. iki yüz ellinci piksele sıfır noktasına gelsin. Üçüncü noktam, üçüncü noktam burasıydı. Hem genişlik hem yüksekliği içermesi lazım. iki yüz elli genişlik, üç yüz elli yükseklik olsun. Son koordinatımda başlangıçtaki noktama yakın sıfır virgül üç yüz elli. Genişlik ve yükseklikleri kullanarak yeniden boyutlandırdığında nasıl duracağını belirliyorum. İşlemi yapmak için yeni bir tane değişken oluşturalım. Matris diyelim, eşittir C V iki nokta get perspective transform P T S birden P T S ikiye dönüşüm gerçekleştir. Yeniden boyutlandırılacak kartı ayrı bir değişkende saklayalım. Image kart eşittir C V iki nokta warp perspective parantez açıyorum. Kaynağım imaj resminin içindeki matris dizisindeki elemanları o ebatlarda dönüşüm yapılacak. Burada hangi genişlik ve yükseklikte bu işlemi yapacağımızı yazıyoruz. iki yüz elliye üç yüz ellinci yükseklikte bu dönüşüm işlemini gerçekleştir. Resmimizi gösteriyoruz. Kartlarımızın orijinal hallerini görelim. C V iki imshow parantez içerisine kart diyorum. Şöyle bir isim verelim buraya. I M G kart değişkenindeki oluşturduğumuz resmi de göstereceğiz. Orijinal resmimiz U N O J P G. İçindeki kartların bulunduğu koordinatı. Bu resmin içerisindeki bu koordinatları kesip yeni bir şekil oluşturacak şekilde bu koordinatlara göre sündürme işlemi yapıyoruz. Parametrelerimizin matris değişkenine transform verilerini oluşturuyoruz. C V iki warp perspective komutunu kullanarak istediğimiz genişlik ve yükseklikte kartımızı yeniden tanımlıyoruz. Bunları ekrana getiriyoruz. İki ayrı pencere olarak karşımıza kartlar gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi buradaki kartın koordinatlarını doğru şekilde sıralayarak bu alanı matris olarak oluşturup kırmızı, yeşil ve mavi üç tablo içinde aynı işlemi yapıyor. Ondan sonra bunları yeniden boyutlandırıyor. Biz bu boyutlandırdığımız resmi kullanarak ayrıca kartımızı elde etmiş olduk.
Genişlik ve yüksekliklerimizi bir değişkende saklayalım. Genişlik eşittir iki yüz elli diyorum. Yükseklik eşittir üç yüz elli diyorum. Dönüşümü yaptığım son hal için genişlik, genişlik, yükseklik, yükseklik diyelim. Aynı zamanda transform komutunu gerçekleştirdiğimiz yerde de genişlik ve yükseklik verilerini kullanıyoruz. Bu şekilde çalıştıralım. Kartımızı seçtik, yeniden boyutlandırdık ve yeniden boyutlandırdığımız kartımız görüntüleniyor.